Merhaba arkadaşlar, ben Zafer Hoca. İrrasyonel yayı testlerinde bugün 11. testteyiz arkadaşlar. Bu ana kadar öğrendiğimiz konuların bir tekrarını yapacağımız bir test. Kasım ara tatil testi. Öyleyse vakit kaybetmeden hibrit sorularımızı çözmeye devam edelim. Birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz tam sayılarda çarpma ve toplama işlemi ile ilgili. Önce arkadaşlar işlem önceliğini düşünelim. İşlem önceliğine göre buradaki çarpma mı yapılır, toplama mı yapılır? İşlem önceliğine göre arkadaşlar biliyorsunuz önce çarpma yapılmalı. Çarpma yaparken ne yapıyorduk? İşaretlere bakıyoruz. Zıt işaretli. Zıt işaretlerin çarpımı eksiydi. 29 ile 1'i çarptık, 29 oldu. Yani birinci sayımız eksi 29. Arada artı var. İkinci sayımız artı 7. Tam sayılarda toplama yaparken yine zıt işaretliyse bunları birbirlerinden çıkartıyoruz. 29'dan 7'yi çıkarttık, 22. İşaret olarak da hangisini alıyoruz? Mutlak değerce daha büyük olan 29 olduğu için 29'un işaretini alıyoruz. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. İkinci sorumuz arkadaşlar bir dağılma özelliği vardı toplama ve çarpmada arkadaşlar tam sayılarda. Dağılma özelliği ile ilgili bir soru. İsterseniz bu 4'ü böyle dağıtarak soruyu çözebilirsiniz. 4 çarpı eksi 5. Sonra araya buradaki işareti koyuyorsunuz. Sonra da 4 çarpı artı 12. Ne olur 4 ile eksi 5'i çarptığımızda 1'i artı 1 eksi olduğu için sonuç eksi olacak. 4 ile 5'in çarpımı 20. Peki burada ikisi de artı olduğu için 4 ile 12'yi çarpacağız. Artı 48. Toplama yaparken zıt işaretli oldukları için birbirlerinden çıkartacağız. 48'den 20'yi çıkarttık, 28. İşaret olarak da 48 daha büyük olduğu için 48'in işaretini alacağız. O yüzden cevabımız Denizli. Fakat tabii önce parantez içindeki toplamayı yapıp sonra 4 ile de çarpabilirsiniz. İkinci yol olarak da onu anlatayım. Eksi 5 ile 12'yi topladık. Artı 7. Artı 7 de artı 4'ü çarptık. Artı 28. Ama dağılma özelliğini de mutlaka unutmayalım. Geldik üçüncü sorumuza. A ve B bir tam sayıymış ve burada bir üslü ifade var değil mi? Tam sayıların tekrarlı çarpımı. 16 çıkıyormuş. B eksi A'nın alabileceği en büyük değeri bizden istemiş. Şimdi hangi üslü sayılar 16 olur onu düşünelim. Şimdi herkesin aklına direkt 4'ün karesi geliyor değil mi? A 4 olsa B 2 olsa 4'ün karesi 16, tamam. Ama başka üslü sayılar 16'yı veren başka üslü sayılar da var. Mesela 2 üzeri 4 değil mi? Bu da 4 tane 2'nin yan yana çarpımı. Bu da 16'yı veriyor. Ama bir de arkadaşlar şunu da sakın unutmayın. Çünkü burada tam sayı diyor. Tam sayı deyince aklımıza ne gelecekti? Negatif tam sayılar da var değil mi? Hatta bakın a eksi 4 olsa üzeri çift sayı olduğu için artı 2 olduğu için bu da 16'yı bize verir. Hatta ve hatta a eksi 2 olsa üzeri 4 olduğunda 4 tane eksi 2'nin çarpımı bu da bize artı 16'yı verir. Biz şunu biliyorduk. Eğer eksi bir sayının üzeri çift kuvvetse, parantezin dışındaysa çift kuvvet, sonuç yine artı çıkıyordu.
O zaman 4 tane ihtimal var. A artı 4 olabilir. B artı 2 olabilir. Değil mi? A artı 2, B artı 4. A eksi 4, B artı 2 gibi 4 tane ihtimal var. Peki bu ihtimallerden hangisini alırsak B eksi A en büyük çıkar? Şunu düşüneceğiz arkadaşlar. B'yi mümkün olduğu kadar büyük, sonucun büyük çıkması için A'yı mümkün olduğu kadar küçük olan grubu seçmemiz lazım. O da hangisinde var arkadaşlar? B'yi en büyük 4 alabiliriz mesela. Şuradakini. B'yi 4. A'yı da eksi 2 alırsak 2 tane eksi yan yana geldiği için artı 2 olacak ve cevap 6 çıkacak. Peki şu yukarıdakini alsaydık, yani B'yi 2, A'yı eksi 4 alsaydık yine 6 çıkacaktı. Ama şu yukarıdakini alırsak B'yi 2, A'yı da 4 alırsak bunun sonucu eksi 2 çıkıyor. Burada ise 2 eksi 4'ten bu da eksi 2 mi çıkıyor? Pardon, burada A hangisi oluyordu? B. B burada 4. 4'ten 2'yi çıkartırsak bu da artı 2 oluyor. Bu 4 tane sonuçtan en büyüğü 6 olduğu için cevaba C seçeneği diyeceğiz. Genelde bu soruda şu eksiler unutuluyor. Ama tam sayı dediği zaman eksiler de olabileceği mutlaka aklımıza gelsin. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda 3 aylık gelir gider tablosu verilmiş. 3 ay sonraki parasal durumunu bizden istemiş. Şimdi gelir arkadaşlar artı olarak düşünülüyor. Gider ama eksi olarak düşünülüyor. O zaman Ocak ayında gelir ve gideri toplarsak bizim elimizde 20 TL para kalıyor. Şubat ayında 280 gelirimiz var. 350 giderimiz var. Eğer bu ikisini toplarsak Şubat ayında en son elimizde 70 gider kalır değil mi? Eksi 70'teyiz, yani 70 zarardayız. 440 gelirimiz var. 410 giderimiz var. İkisini toplarsak gelirle giderimizi elimizde artı 30 kalır. Sonra bu üçünü toplayalım. Yani Ocak, Şubat ve Mart ayındaki şu 3 durumu toplarsak artılar kendi aralarında toplandı. 50 oldu. Eksi de zaten eksi 70. Sonra artı ile eksi toplanırken birbirlerinden çıkartılır. Mutlak değerce büyük olan işareti alınır. Yani 70'in. Demek ki en sonunda 20 lira zararımız oluyormuş. Bunu da B şıkkında vermiş. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda aşağıda ardışık tam sayıların arası eşit bölmelendirilmiş bir sayı doğrusu üzerinde bazı noktalar harflerle işaretlenmiştir. Buna göre aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi işaretli noktalardan birinin karşılığı olamaz? Yani sayıların, rasyonel sayıların sayı doğrusunda göstermesiyle ilgili bir soru. Öncelikle A ile başlayalım. Bakıyoruz. Bu A'nın bir defa tam kısmı eksi 1 olmalı. Değil mi? Solundaki buradaki tam sayı eksi 1 olduğu için bir eksi 1 tam kısmımız var. Sonra bakıyoruz eksi 1 ile 2 arası kaç bölmeye ayrılmış? 3 bölmeye ayrılmış. Paydamıza 3 yazıyoruz. Peki kaç tanesi alınmış A'ya kadar? 2 tanesi alınmış. Yani eksi 1 tam 2 bölü 3 oluyor A sayısı. O şıklarda var mı? Yok. Gelelim B'ye.
B'nin ise tam kısmına baktığımızda 0 var. O yüzden tam kısmında bir şey yazmıyoruz. Sonra 0 ile 1 arasına bakıyoruz. Kaç eşit parçaya ayrılmış? 1, 2, 3 eşit parçaya ayrılmış. O zaman paydamız 3 olacak. Peki kaçı alınmış? 1'i alınmış B'ye kadar. Bir de eksi olduğu için eksi 1 bölü 3 olacak. O da şıklarda var. Eksi 1 bölü 3. Gelelim C'ye. C'nin tam kısmı bu defa pozitif olanlarda sol tarafına bakıyoruz tam sayıda. Tam sayı tam kısmı 0 olduğu için tam kısmı yok. Peki bakalım. 0 ile 1 arası kaç eşit bölmeye ayrılmış? 1, 2, 3 eşit bölmeye ayrılmış. Peki C'ye kadar kaç tanesi alınmış? 1 tanesi alınmış. Bu da artı 1 bölü 3. O zaman C şıkkı da gitti. Gelelim D'ye. D 1 ile 2 arasında olduğu için sol tarafındaki tam sayımız 1 görüyorsunuz. O zaman bu D'nin tam kısmı 1 olmalı. 1 ile 2 arası kaç eşit parçaya bölünmüş? 3 eşit parçaya bölünmüş. Kaçı alınmış? 1'i alınmış. Öyleyse 1 tam 1 bölü 3. Bu da gitti. Demek ki A şıkkının bu noktalardan biri olmadığını söyleyebiliriz. Gelelim 6. sorumuza. 6. sorumuzda eksi 15 bölü 4 rasyonel sayısının ondalık gösterimini istemiş. Ne anlatmıştık önceki testlerimizde? Ondalık gösterim yapmak için paydamızı ya 10 yapacağız, ya 100 ya da 1000 yapacağız. Bunları yapamıyorsak payı paydaya böleceğiz. Bakalım şimdi 4'ü neyle çarparsam 10 olur? Öyle bir sayı yok. 4'ü neyle çarparsam 25, 100 olur? 25 ile çarparsam. Cevabı söyledim değil mi yanlışlıkla? 25 ile çarparsam 100 olur. O zaman bu kesin pay ve paydasını 25 ile genişletiyoruz. 4 çarpı 25 100 oldu. 25 çarpı 15 ne yapar? 250 yapar 10 ile çarptığımızda. 5 ile çarparsak 125. 3 ile 125 ile de 250'yi topladık. 375 oldu kesrimiz. Yani eksi 15 bölü 4 kesri ile eksi 375 bölü 100 kesri aynı sayı. Sonra artık ondalıklı çok rahat yapabiliriz. Çünkü 100'e bölüyoruz. Bir sayıyı 100'e bölmek demek sayının virgülünü iki basamak sola doğru kaydır demek. Peki bunun virgülü yok diyeceksiniz. Virgülü yoksa arkadaşlar virgül sayının en sonundadır, en sağındadır. Dolayısıyla iki virgül kaydırırsak eksimizi yazdıktan sonra virgül 1, 2 şuraya gelecek. 3,75 olacak. Cevabımız C seçeneği olmalı. Gelelim arkadaşlar 7. sorumuza. Buradaki rasyonel sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istemiş. Ben önce bunları negatif ya bunlar pozitifmiş gibi düşünüp sıralayacağım. Daha sonra tam tersini alacağım. Çünkü negatifte kafamız karışabilir. Bizim kurallarımız pozitife göre. Peki pozitif olsa 1 bölü 4, 2 bölü 3 ve 5 bölü 12. Bunları ben nasıl sıralarım? Paydalarını eşitlerim. Bunu 12 yapmak için 3 ile genişletirim. Bunu 12 yapmak için 4 ile genişletirim. Bu zaten 12. 1 ile genişletirim veya hiçbir genişletme yapmam. Bu ne oldu? 3 bölü 12 oldu. Bu ne oldu? 8 bölü 12 oldu. Bu ne oldu? 5 bölü 12 oldu. O zaman hangisi en büyük? Tabii ki 8 bölü 12 en büyük.
5 bölü 12 ikinci sırada, 3 bölü 12 de en küçük. Ama bunlar pozitifse böyle. Negatifse arkadaşlar tam tersi alınır. Yani şu en küçük olan var ya, en büyük olur. Ortanca yine ortanca da olur. Ama en büyük olan da en küçük olur. Eksi 8 bölü 12. Peki eksi 3 bölü 12 bunlardan hangisiydi arkadaşlar? Şu birinci olandı. 1 bölü 4'tü. O zaman ya cevabımız B ya da Denizli. Peki en küçük olan eksi 8 bölü 12 hangisiydi? O da arkadaşlar ortada olan 2 bölü 3'tü. O da hangisinde var? B seçeneğinde var. Eksi 5 bölü 12'de ortanca olmalı. Geçelim arkadaşlar 8. sorumuza. 8. sorumuzda işlem önceliği ile ilgili bir soru. Şimdi bakın bakalım bu soruda nereden başlanır işlemlere? Toplamadan mı, bölmeden mi, çıkarmadan mı? Tabii ki çarpma, bölme, toplama ve çıkarmadan öncelikliydi. Önce buradaki bölme işlemini yaparak başlayalım. Bölme işlemi yapılırken birinci kesir aynen alınırdı. İkinci kesir ters çevrilip çarpılırdı. Ama sadeleştirme yapmıyorsunuz bölme halindeyken. Çarpmaya dönüştürdükten sonra sadeleştirme yapabilirsiniz. Mesela bunu 3'e böl 1, bunu 3'e böl 3. Bunu 4'e böl 2, bunu 4'e böl 1. Yukarıdaki 2 ve 1'i çarp yukarıya yaz. Aşağıdaki 3 ve 1'i çarp aşağıya yaz. O zaman sorumuz nasıl bir soru oldu? Önce bakın şuradaki 3 bölü 4'ü yazıyorum. Arada artı. Bu kutu içerisine aldığım yeri 2 bölü 3 buldum. Sonra eksi, yanında da 7 bölü 12 var. Normal toplama çıkarma sorusuna dönüştü. Toplama çıkarmada paydalar eşitlenmesi gerekiyordu. Bakıyorum 4, 3 ve 12'nin ortak katı 12. Bunu 12 yapmak için 3 ile genişletiyorum. Bunu 12 yapmak için 4 ile genişletiyorum. Bu zaten 12 olduğu için buna karışmıyorum. Bunu 3 ile genişletirsem hem payını hem paydasını 3 ile çarptım. Bunun hem payını hem paydasını 4 ile çarptım. Bunu da hiçbir değişiklik yapmadan yazdım. Şimdi toplayabilirim artık payları, yukarıdakileri. 9 ile 8 toplandı 17. 17 ile eksi 7 toplandı 10 oldu. Paydamız da 12, şıklarda yoksa ne yapalım? Pay ve paydayı 2'ye bölerek sadeleştirme yapalım. 10'u 2'ye böldüm 5, 12'yi 2'ye böldüm 6. Cevabımız D seçeneği olmalıymış. Geçelim arkadaşlar 9. sorumuza. 9. sorumuzu birazcık yukarı kaydıralım. Şöyle bir okuyalım sorumuzu ne demiş. Aşağıda bir fotoğrafın tabletteki iki farklı konumdayken görüntüsü verilmiş. Tablet birinci konumdan ikinci konuma getirildiğinde dikdörtgen biçimindeki fotoğrafın her bir kenarının uzunluğu 14 bölü 15 birim artmaktaymış. Buna göre fotoğrafın ikinci konumdaki alanı birinci konumdaki alanından kaç birim kare fazladır?
Şimdi soruyu önce bir anlayalım. Şurası arkadaşlar önemli. Kalınla yazılan yer var ya. Kalın yazılan cümleden başlayacağız yeni nesil soruları çözmeye. Soru şu. İkinci alan birinci alandan ne kadar fazla? O zaman planımı kurdum. İkinci alanı bulacağım. İkinci şeklin alanını bulacağım ve birinci şeklin alanını da bulup çıkartacağım. Peki birinci şeklin alanını bulmak çok kolay. Çünkü iki kenarda verilmiş. Bu kenarda biliniyor. Bu kenarda biliniyor. İkisini çarpıp dikdörtgenin alanını bulabilirim. Ama ikinci konumdaki alan bilinmiyor. Çünkü kenarlar verilmemiş. Onunla ilgili de bakın şöyle bir bilgi var. Ne diyor sorumuzda? İkinci konumdaki kenarlar birinci konumdaki kenarlara göre 14 bölü 15 birim daha fazlaymış. Yani şöyle yapalım. Burayı bulmak istiyorsak buradaki 1 tam 2 bölü 3'ü artırmamız gerekiyor. Ne kadar artırmamız gerekiyor? 14 bölü 15 kadar artırmamız gerekiyormuş. Aynı şekilde buradaki kenarı bulmak istiyorsak, buradaki kenar neydi mesela? 2 tam 2 bölü 5'ti ya. Bu 2 tam 2 bölü 5'i 14 bölü 15 artırmamız gerekiyormuş. Peki toplama yapmadan ben yine bunları bileşik kesirlere dönüştürmek istiyorum. 1 kere 3 3, 2 ekledim. Burası 5 bölü 3 oldu. 5 bölü 3 ile 14 bölü 15'i toplayabilmem için paydaların eşit olması gerekiyor. Bunu 5 ile genişletiyorum. Öyleyse 25 bölü 15 artı 14 bölü 15 topladım. 39 bölü 15 sadeleştirme yapılabilir. Hem payı hem paydayı 3'e bölüyorum. Ne çıktı? 13 bölü 5 çıktı. Birinci kenarımız. Şu kenarı bulduk. 13 bölü 5. Geçelim aşağıdaki diğer kenarı bulmaya. Yine bu tam sayılı kesri bileşik kesire dönüştürürsem 2 kere 5 10. Üzerine 2 ekledim. 12 bölü 5 oldu. Bunu 14 bölü 15 ile toplayabilmem için paydaların eşit olması gerekiyor. Bunu 3 ile genişlettim. 12 ile 3'ü çarparsam 36 bölü 15. Bu da 14 bölü 15. Topladım yukarıdaki payları. 50 bölü 15 oldu. Bu da 5 ile sadeleşebilir. Bunu 5 ile bunu da 5 ile bölersem pay ve paydamızı 10 bölü 3 çıktı diğer kenarımız. Şimdi hazır elimizi vurmuşken bu ikinci konumdaki alanı bulalım. Kenarlardan birini 13 bölü 5 bulmuştuk. Kısa kenar uzun kenar çarpılarak alan bulunacak ya. Diğer kenarı da 10 bölü 3 bulmuştuk. Sadeleştirme varsa yapalım çarpma işleminde. Bunu 5'e böldüm 2. Bunu 5'e böldüm 1. Yukarıdakileri çarptım yukarıya. Aşağıdakileri çarptım aşağı yazdım. Şimdi birinci alanı bulalım. Birinci alanı bulurken tabii ki tam sayılı kesirlerde çarpma yapılmıyordu. Bunları bileşik kesire dönüştürelim. 2 kere 5 10. Üzerine 2 ekledim. 12 bölü 5 kenarlardan biri. 1 kere 3 3 2 ekledim. 5 bölü 3 diğer kenar. Çarpalım. 12 bölü 5 ile 5 bölü 3'ü çarpıp diğer alanı bulacağız. Sadeleştirme var. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 1, 3'e böldüm 1, bunu 3'e böldüm 4. Yukarıdaki 4 ile 1'i çarptım, yukarıya yazdım. Aşağıdaki 1 ve 1'i çarptım, aşağı yazdım. Bunun alanı da 4'müş. Şimdi ikinci konumdaki alan birinci konumdaki alandan ne kadar fazladır diyor ya. Bu ikinci alanı birinci alandan çıkartacaktık. Bakın şuraya en başta planımızı kurmuştuk. Getirelim. İkinci alan 26 bölü 3'ten birinci alan 4 bölü 1'i çıkartacağım. Ama çıkartma yapmak için paydaların eşit olması gerekiyordu. O yüzden bunu 3 ile genişlettim. 26 bölü 3 eksi 12 bölü 3. 26'dan 12'yi çıkartabilirim artık. 14 yapar. Paydamızdaki 3 değişmez. Yani cevabımız A seçeneği olmalıymış. Geçelim arkadaşlar 10. sorumuza. 10. sorumuzda yeni nesil bir soru. Ekranımıza sığmadıysa birazcık küçülteceğiz. Evet, sorumuz ne demiş okuyalım. Saatçi Volkan Bey bozuk saatleri tamir etmeden önce ne kadar ileride ya da ne kadar geride olduklarına bakıp bunları tam sayıları kullanarak not almış. Örneğin aşağıda verilen saati 11.15'te kontrol ettikten sonra 1 saat sonra kontrol ettiğinde 12.08'i gösterdiğini görmüş. Yani normalde 1 saat sonra 12.15'i göstermesi gerekiyordu. Yani 7 dakika geride kaldığını not almak için eksi 7 ile göstermiş. Volkan Bey'in not aldığı ABCD tam sayılarının toplamı eksi 10 olduğuna göre 4. saatin 1 saat sonra gösterdiği zaman aşağıdakilerden hangisidir? Güzel. Şimdi o zaman arkadaşlar başlayalım 1. saatten. 1. saat normalde 1 saat sonra 13.18'i göstermesi gerekirken 13.27'yi göstermiş. Yani 9 dakika ileri gitmiş. A'nın buradan artı 9 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci saat normalde 1 saat sonra 23.45'i göstermesi gerekirken 23.00'ı göstermiş. Yani 45 dakika geri kalmış. Değil mi? 22.45, 23.45. O zaman bu 45 dakika geri kaldığı için ben bunu eksi 45 olarak not alacağım. Geldik 14.50. 1 saat sonra 15.50'yi göstermesi gerekirken 16, yani 10 dakika ileri gitmiş. O yüzden C sayısını artı 10 olarak not alacağız. Şimdi dördüncüyü bilmiyoruz ama bu dördünün toplamının, bu ABCD sayılarının toplamının eksi 10 olduğunu biliyoruz. O zaman şunu bilmediğimiz için buraya soru işaretleyelim ve bu üçünü toplayalım. Artı 9'u, sonra eksi 45'i ve artı 10'u toplayalım. Artıları kendi arasında toplarsak 19 olur. Sonra bu artıyla eksi 45'i toplamak için bunları birbirlerinden çıkartırız. 26 olur ama 45'in işaretini alırız mutlak değerce büyük olan. Eksi 26. Burası eksi 26 ise şimdi düşünelim. Eksi 26 ile neyi toplarsak eksi 10 olur? Tabii ki artı 16'yı toplamalıyız ki bunları birbirlerinden çıkarttığımızda 10'u versin. Mutlak değerce büyük olan da eksi 26 olduğu için onun işaretini alalım. Burası da artı 16 bulundu. Demek ki bu saatin arkadaşlar 16 dakika ileri gitmesi gerekiyor. Normalde göstermesi gereken saat 1 saat sonra 20.12 idi. Fakat 16 dakika ileri gittiği için, çünkü burada artı 16 not alınmış.
Bu da 20.12'nin 12 dakika ilerisi, 16 dakika ilerisi pardon. 12 bunun üzerine 16 ekledim. 20.28 oldu. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.